Selamlar, merhaba. Bugün size bir mezun öğrencisi olarak 10 saat çalıştığım bir günde neler yaptığımı göstereceğim. Bu arada bu 29 saat sizi korkutmasın lütfen. Galiba açık kalmış ya da tablette bir sorun çıkmış kronometrede, gerçekten anlamadım. Ama tam olarak 10 saat 15 dakika çalıştım. İsterseniz hemen başlayalım göstermeye. Öncelikle burada haftalık programımı görüyorsunuz. Ben size bugün 7 Kasım Cumartesi günü yaptıklarımı göstereceğim. Morla işaretlenenler bugün size göstereceklerim. Evet, öncelikle videolardan başlayalım. Videolar olarak konuşamıyorum. Ters orantı videosunu izledim. Ortalamalar videosunu izledim ve oran orantı birebir ÖSYM videosunu izledim. Bunu da fotoğraflarım gözüküyor. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Büyü, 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 büyü. Büyü. He. <laughs> Bugün de bu aşağı kaymıyordu çünkü SS'ti. Ay bakın abonesiyim. Her gün SS alıyorum. Neyse. <laughs> Nereye döndü video? Beceri temelli bugün izleyeceğim diyecektim sadece. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Bu kadardı. Bunu izledim sadece 3 videoyu. Daha sonrasında madem oradan başladık oradan devam edeyim. Problemler fasikülü aldım bilgi sarmalım. Benim problemlerim ortalama seviye diyebilirim. Yani bilgi sarmaldan biraz korkuyorum açıkçası. Ama hani kullanan varsa yorumlarını ben de paylaşırsa sevinirim. İnce gözüküyor ama görünüşüne aldanmıyorum. Hemen göstereyim buradan. Oran orantıyı çözdüm. Yani sıcak bölge sorularını çözdüm. Bu şekilde. Ve bu test gerçekten hani bir saatimi falan aldı. Ve yapamadığım soru kalmasın diye çok uğraştım ama bir tane yapamadığım soru var. Ve gerçekten bence anlaması inanılmaz zor bir soru. İsterseniz bakabilirsiniz, gösterdim. Buradan böyle iki test artı sıcak bölge sorularını çözdüm. Problemlere de yeni başladım bu arada. Öyle devam ediyorum. Daha sonrasında fiziğe gelelim. AYT fizikten Newton'un hareket yasaları olması lazım. Aynen. Oradan testler çözdüm. Aynen buradan başlıyor. 11. testten bu şekilde. Newton'un hareket yasaları da açıkçası beni biraz zorladı yani. Bu arada turuncu olanlar doğru olanlar. Tekrar açıklayayım. Bu kadar mı? Hayır, bunu da çözmüşüm. Gerçekten biraz zorlandım açıkçası ama AYT fiziğe tam gaz devam ediyoruz. Trigonometri olarak trigonometriyi zaten bir önceki videomda söylemiştim. Hani böyle biraz karışık olarak çözüyorum. Ama bugün de dediğim hani cumartesi günü periyotlardan daha çok çözdüm. Periyotları göstereyim o yüzden. Tam o da nerede bilmiyorum açıkçası. Bir saniye hemen buluyorum. Periyotlar 167'deymiş. Bu arada gerçekten periyot kolay gibi gözükse de aşırı zorlandım yani. Çok zorladı beni. Evet. <laughs> Sadece 2 soru çözebilmiş. Pardon, 3. Bu şekilde buradan ilerliyorum. Böyle karışık karışık yani yapmışız işte birkaç tane falan. Ve başlardan da biraz yapamadığım sorulara tekrardan baktım diyebiliriz yani. Biraz beni zorladı ama çok fazla yapmadım bunu. Diğer günlerde yaptığım kadar hani bir iki saatim falan vermişimdir. Bir de paragraf çözdüm. Paragrafı da hemen göstereyim. Bunu da limit kronometreden devam ediyorum ve kitabı da bayağı sevdim bu arada. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarından çözdüm. Bu testten başlıyor.
Griler doğru. Morlarsa yanlış. Bu şekilde buradan da 3 test yani toplam 27 soru çözmüş oldum. Her gün 30 soru civarlarında çözmeye çalışıyorum. Benim genel olarak cumartesi günüm bu şekildeydi. Ben açıkçası verimli geçtiğini düşünüyorum. Kütüphanede çalıştım zaten. Kütüphanede çalıştığım günler genelde odak çalıştığım için güzel geçiyor. Bu arada size daha çok ben bu tarz hani ne yaptığım içerikleri çekiyorum ama vlog çekmek istiyorum aslında. Ama bir şekilde o günü ayarlayamadım bu hafta. Diğer hafta inşallah bir tane vlog çekeceğim ama bu tarz videoları daha fazla seviyorsanız eğer hani ne yaptım diye gösterdiğim kısa videoları ben çok daha sevinirim. Çünkü bunu göstermek hani vlog çekmeye göre çok daha kolay ve hani editlemiyorum da falan. O yüzden bayağı kolay. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bu arada abonesiyim. Gün geçtikçe vallahi çok artıyor. Hepinize çok teşekkür. Annem arayarak beni videoyu böldü.
Hayır ya, nasıl ya?
Tam da bitiriyordum. Neyse, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.